Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Eheim Liberty 200 askı filtresinin kutu açılışıyla sizlerle birlikteyim. Öncelikle kutumuzu inceleyerek başlayalım arkadaşlar. İçerisinde medya set ile birlikte gelmekte. 2 adet mavi sünger, 1 adet karbon ve 1 adet de yeşil biyolojik sünger var içerisinde arkadaşlar. Ürünümüz 4 watt enerji tüketmekte. 200 litre akvaryumları desteklemekte ve depi hızını şu görmüş olduğunuz kırmızı düğme ile ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. 320 ile 750 arasında. Eheim Liberty'nin 3 adet modeli bulunmakta arkadaşlar. 75, 130 ve 200. Burada ürünlerin depisi, kaç santim oldukları hakkında bilgiler yer alıyor arkadaşlar. Ben 100 litre akvaryum için aldım bu Eheim Liberty 200 modelini. Sizi daha fazla bekletmeden gelelim kutumuzun açılışına. Evet arkadaşlar, filtremizi kutumuzdan çıkarttığımızda şöyle inceleyerek başlayalım arkadaşlar. Daha sonra iç kısmını sizlere göstereceğim. Kablomuz 2 metre civarında var arkadaşlar. Yetecektir. Gelelim filtremizin içine bakmaya arkadaşlar. Burada bir kapağımız var. Kolay bir şekilde kaldırılıyor zaten. Sağda ve solda 2 adet mavi süngerimiz var arkadaşlar. Bunları çok kolay bir şekilde çıkarıp temizleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bir adet yeşil biyolojik süngerimiz var. Bir adet de karbonumuz var arkadaşlar. Özellikle de yeni kurulumlarda bu karbon filtre çok önemli arkadaşlar. Evet. Bu poşetimizin içinde de borularımız var. Bu şekilde. Bu şekilde takıyorsunuz arkadaşlar. Ve uzunluğumuz bu şekilde oluyor. Gelelim motor kısmına.
Filtremizin içi gayet derin arkadaşlar. Elimiz çok rahat bir şekilde giriyor. Motorumuz burada. Emiş kısmındaki bu plastikte arkadaşlar ucunda gördüğünüz gibi bir çıkıntı var. Kameranın netlemesini sağlamaya çalışıyorum ama evet netledi arkadaşlar. Bu çıkıntıyı motoru temizlemek istediğinizde motorun kafasına geçirdiğinizde arkadaşlar, tabii çok zorlamadan motoru çektiğinizde motor temizlemeye hazır arkadaşlar. Motorunuzu güzelce temizleyip yerine takabilirsiniz. Tekrar takmak istediğinizde arkadaşlar bunu buraya tekrar geçirip motoru yerine takıp elinizin yardımıyla motoru bastırarak bu plastiği çekiyorsunuz ve motor yerine takıldı arkadaşlar. Gerçekten Eheim bu şekilde bir kolaylık sağlamış temizlik yapmamız için. Bu kısımda çok kolay bir şekilde geçiyor arkadaşlar. Bu kırmızı musluğumuz arkadaşlar. Depiyi ayarlayabiliyoruz bununla. Gerçekten de kaliteli bir filtre olmuş. İsterseniz bu süngerlerin rengini de değiştirebilirsiniz. Turuncu, siyah. Biliyorsunuz hepsinin gözenek yapısı farklı arkadaşlar. Bu mavi süngerlerin gözenek yapısı büyük olan süngerler. Filtrenin akış hızını sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda en kısık ayarda. Depiyi yükselttiğimde bu orta ayar arkadaşlar. Bu da en yüksek ayar. Filtreyi sizlere gösterebilmek adına boş çalıştırıyorum şu anda. Yani içinde herhangi bir biyolojik filtre yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Suyumuzun debisi bu şekilde. Bence gayet de güçlü arkadaşlar motorumuz. Siz akvaryumunuzun hacmine göre ister kısıp ister yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de en kısık modda arkadaşlar. Minimum düzeyde akıyor. Gördüğünüz gibi minimum. Evet, tekrar en yüksek ayara getiriyorum sizlere göstermek adına. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, bugün Eheim Liberty 200 şelale filtresinin kutu açılışıyla sizlerle birlikteydim arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Umarım size faydalı olur. Eğer bu filtre hakkında sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz arkadaşlar. Herkese keyifli hobiler diliyorum. Hoşça kalın.